Yine ülkemizde uzak durulan, korkulan ve elinde kalır denilen araçlardan birisidir kendileri. Ama varsın kalsın böyle bir araç kanımca. Alıp sürüp kullanma fırsatım benim olmadı. Senin de olmadı. O zaman bu kulaktan dolma bilgilerle bu sürücü aracına neden çamur atılıyor ki? Zamanında koskoca Ford'la ve Volvo'yla ortak platform kullanmış ama sonra, aman ben kendi kendime yeterim, deyip ayrılmış ve hala o Focus genlerini taşıyan sürüş keyfi ve yol tutuş kabiliyetini muhafaza eden, güzide bir otomobildir kendileri. Bildiğin has Japon işte, diğer Japonlar nasılsa bu da aynı, hatta ve hatta sanırım en sorunsuz araç sıralamasında Avrupa'da birinci sırada. Peki tamam da ülkemizde neden tutmadı? Biz ya kaliteden anlamıyoruz, ya da sürüş zevki için araç almıyoruz. Otomobilleri yatırım aracı olarak gördüğümüz için, ileride nasıl ederim de daha pahalıya satarım hesabında araçlar tercih ediyoruz. Vallahi bir şey söyleyeyim mi, Mazda kullanan sanırsam. Aracı ya çok sever ya da hiç sevmez, hemen satar. Çok seven de aşık olur kanımca. Neden tutmadı demiştik, sanırım sebebi zamanında ülkeye araçları getiren firmanın yeterli teknik destek, parça, usta ve benzeri hizmetleri tam olarak sunamamasından kaynaklanıyor, ben öyle biliyorum en azından. Aman bu yol canavarı için söylenecek çok şey var ama, yorumlarda belki sizler ekleme yaparsınız. Hadi bakalım Mazda 3 nasıl bir evrim geçirmiş. Bu arada kanala abone oluverin de o iş aradan çıksın. Mazda 3, Japonya'da bilinen adıyla Mazda Axela, Mazda Motor Şirketi tarafından Japonya'da üretilen bir kompakt otomobildir. Familia 323 Protege'in yerini alarak, 2004 model yılı için piyasaya sürüldü. Bugüne kadar 3 nesil boyunca üretilmiş ve sürüş keyfi, modern tasarımı ve yüksek kaliteli iç mekanıyla dikkat çekmiştir. Mazda 3'ün daha performans odaklı versiyonu, Kuzey Amerika'da Mazda Speed 3 ve Avrupa'da Mazda 3 MPS olarak pazarlandı. 2010 model yılı için ikinci nesil Mazda 3, 2008 yılının sonlarında Los Angeles Otomobil Fuarı'nda sedan ve Bologna Otomobil Fuarı'nda hatchback'in gösterimiyle tanıtıldı. 2012 model yılı için Mazda daha sert bir gövde, yeni direkt enjeksiyonlu motor ve yeni 6 ileri şanzımanla birlikte yeni geliştirdiği Skyactiv teknolojisiyle donatılmış Mazda 3'ü sunmaya başladı. Mazda 3, performansı, yol tutuşu, tasarımı ve iç mekanıyla genel olarak otomobil severler olumlu karşılamıştır. Hatta bazısı Mazda 3'ün değer odaklı fiyatına rağmen daha pahalı bir spor sedan gibi hissettirdiğini belirtmiştir. Bazı eleştiriler yakıt ekonomisi ve çarpışma testi sonuçlarına Euro NCAP güvenlik test programının maksimum 5 yıldızından yalnızca 4 yıldız alması konusunda değinmiştir. Mazda 3, standardı 6 hava yastığına çıkararak bunu düzeltmiştir. Mazda 3, çekici tasarımı, sağlam performansı ve sürüş keyfiyle bilinir. Genellikle hatchback ve sedan gövde tipleri olarak sunulur. Hem yakıt ekonomisi hem de sürüş dinamiği açısından oldukça beğenilir. Mazda 3'ün iç mekanı genellikle modern bir tasarıma sahiptir ve yüksek kaliteli malzemelerle donatılmıştır. Otomobil, sürücü odaklı bir iç düzen sunar ve birçok konfor ve teknoloji özelliğiyle gelir. Bu özellikler arasında dokunmatik ekranlı bilgi ve eğlence sistemi, adaptif hız sabitleyici, deri döşeme, ABS, ESP, sunroof, 4 cam otomatik ve diğer markaların çoğunun opsiyon olarak sunduğu, ancak Mazda'da standart olarak gelen donanımlı olarak dolu dolu seçenekleri ve daha fazlasıyla kullanıcılarına sunulur. Mazda 3'ün güç aktarma organı seçenekleri, benzinli ve dizel motorlarla sunulur. Son zamanlarda Mazda Skyactiv X adını verdiği benzinli motor teknolojisini tanıttı. Bu motorlar, yüksek verimlilik ve düşük emisyonlarla bilinir. Skyactiv teknolojisi, şirketin motorlar, şanzımanlar, şasi ve gövde yapıları gibi çeşitli bileşenlerinde kullanılan bütünsel bir yaklaşımdır. Temel amacı, yakıt verimliliğini artırmak, performansı optimize etmektir. Skyactiv teknolojisi, Mazda'nın motorlarında benzersiz bir yaklaşım sunar. Bu motorlar, daha yüksek sıkıştırma oranları ve daha doğru yakıt enjeksiyonu gibi özelliklerle tasarlanmıştır. Güvenlik açısından, Mazda 3, kör nokta uyarı sistemleri, şerit takip asistanı, otonom acil frenleme ve adaptif farlar gibi gelişmiş sürücü destek sistemleriyle de donatılmışlardır. Başka markaların daha önce de söylediğimiz gibi opsiyon olarak sunduğu ama araçlarda olması gereken özelliklerden çoğunu Mazda kullanıcılarına, madem beni tercih ettin ayrıcalığın olsun, dercesine sunar. Sonuç olarak, Mazda 3, kompakt bir otomobil arayanlar için çekici bir seçenek olabilir. Estetik açıdan hoş, performanslı ve teknolojik açıdan donanımlı bir araç arayanlar için cazip bir seçenektir. Ülkemizde aracın kıymeti hala çok anlaşılamamış olsa da, belki servis, yedek parça ve belki de satış pazarlamadaki eksiklikler nedeniyle trafikte fazla gözümüze takılmıyor olsa da, alanların, bir daha başka araca binmem, dediği, satanların sadece başka bir Mazda almak için sattığı, ikonik, yakışıklı, sorunsuz, ekonomik ve sayamadığım birçok özellikleri içinde barındıran, alınıp hunharca viranlara vurulup sürüş zevki çıkarılacak sürücü aracıdır. Aklımdan bazen, iyi ki ikinci el pazarı yok, dediğim oluyor açıkçası. Mazda gibi, Alfa gibi araçları bence sadece kullanıcıları almalı ve kullanmalı, ne dersiniz? Sizlerin de bu konudaki görüşlerinizi merak etmiyor değiliz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kalın sağlıcakla.